Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
2 Ocak 2024 Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Stüdyoda olmadığım için bugün gördüğünüz gibi farklı bir arka planla, konseptle karşınızdayım. Pazartesi yine inşallah normal yayın akışımıza devam edeceğiz. Ve bugün Regaib Kandili, tüm Müslümanların, tüm inananların kandilini tebrik ederim. İnşallah Ramazan'a kavuşmak da nasip olur. Almanya'da yılbaşı maalesef kanlı geçti. 5 kişi yaşamını yitirdi. Aralarında çocukların da olduğu binlerce kişi ise yaralandı. Onlarcasının durumu ağır, yüzlerce araç ve ev yakıldı. Yaşanan anlar savaş filmlerinin sahnelerini aratmadı. Polise yönelik saldırılarda da artış gerçekleşti. İçişleri Bakanı Faeser, faillerin yargılanıp en ağır şekilde cezalandırılacağını söyledi. Sadece Berlin'de 400 gözaltı var, 36 ev oturulamaz durumda. Siyaset dünyası tepkili. Tüm partiler art arda yasaların sıkılaştırılmasını istedi. Huzuru bozanların yeri sokaklar değil cezaevleri. Ama tüm olayların tetikleyicisi de havai fişekler. Yüz milyonlarca dolar ciro yapıyor bunlar. Devletin buradan vergi geliri var. Şirket sahipleri, siyasetçilerin dostları, fatura ise vatandaşa kesiliyor. Bu saçmalığın artık yasaklanması gerektiği çok çok açık. Hayvanlar korkuyor. Behlül korkudan tir tir titredi. Ortalık savaş alanı gibi, çöpten geçilmiyor. On binlerce kuş öldü, insanlar öldü, çocuklar öldü. Binlerce kişi yaralı. Yani şaka gibi hala ısrarla devam ediyorlar. Berlin'de Suriyeli bir mülteci yoldan geçenlere bıçakla saldırdı. 2 kişi yaralı, hastaneye kaldırıldılar. Polis olayın terör bağlantısı olmadığını açıkladı. Psikolojik sorunları varmış. Baden-Württemberg'de de bir kişi iş makinesiyle polislere saldırdı ve vurularak öldürüldü. 38 yaşında bir Alman, saldırının sebebi belli değil. Berlin'in yarısı borulardaki patlaklar nedeniyle susuz kaldı. Çok sayıda binayı da maalesef su bastı. Ve Almanya'da iyi bir haber, vize süreci nihayet dijitalleşiyor. Bugünden itibaren Alman vizesi için tüm işlemler dijital yapılabilecek. Başvuru ve değerlendirme süreleri böylelikle inşallah kısalacak. Ve Almanya'nın her sene en az 400 bin işçi göçüne ihtiyacı var. Vize süreci kolaylaşınca elemanların gelişinin de hızlanması bekleniyor. Gerçekten de dünyanın en modern göç yasası çıkarıldı ve vize de dijitalleşiyor. Bürokrasi bir direnç göstermezse, işleri yine zorlaştırmazsa bir umut var demektir. Aşırı sağcı İmparatorluk Vatandaşları Örgütü'ne üye olan 200 kişi Almanya'da ama bulunamıyor ya da bulunmuyor. Haklarında çok sayıda tutuklama kararı var. Bunların işlediği suçlar ortalamanın 2 katı yüksek. Elon Musk ise bu sefer Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier'e saldırdı. AfD'ye açıkça destek veriyor biliyorsunuz. Cumhurbaşkanımız için antidemokratik bir zorba, utanç verici dedi. Welt gazetesinde bir de propaganda yazısı yazdırdılar buna. Asıl utanç verici olan da buydu.
ABD Başkanı Donald Trump 20 Ocak'ta göreve başlayacak ve Alman Sanayi ve Ticaret Odası Trump'ın gümrük vergilerini arttıracak olmasından endişe ediyor. Başkan Adrian, ABD'ye yapılan ihracat Alman ekonomisinin %10'u diye konuştu. Bunda düşüş bekleniyor. Şirketler Trump'tan ziyade artan maliyetlerden ve bürokrasiden rahatsızlar. Birçok tesis yurt dışına taşınıyor. Büyük şirketler gidiyor, küçükler iflas ediyor. 3 şirketten biri yatırımlarını azaltma kararı aldığını açıkladı. Ve Alman Ekonomi Enstitüsü 25 İş İnsanları Derneği üzerinde bir anket yaptı. Çok sayıda şirket işten çıkarmalara gideceğini söyledi. Enstitü önümüzdeki yıl işsizlik rakamlarında da ciddi artışlar bekliyor. Türkiye'de dövizle askerlik başvuruları geçici olarak durduruldu. Konsolosluklarda başvuru almıyor. Çünkü dövizle askerlik parasına zam gelecek. Yeni miktar açıklanana kadar başvuru alınmayacak. Bir de telefon açtırma parası var. Daha doğrusu biz öyle biliyoruz. IMEI kayıt ücreti. Ona da %44 zam geldi. Bugünden itibaren 45.614 lira oldu. Birçok telefonun fiyatı bu paradan daha düşük. Türkiye telefon parasından daha fazla vergi alıyor. Bu konuda gurbetçilere özel bir hak verilmesi gerektiğini düşünüyorum. 2 yılda bir telefonu ücretsiz götürme hakkı. Hem bize hem Türkiye'deki yakınlarımıza hem de devlete fayda sağlar. Devlet vergi alacağım derken Almanya'dan hediye edilecek olan yüz binlerce, milyonlarca bedava telefonu ülkeye sokmamış oluyor. Bir de araba meselesi var ki Türkiye'de yetkisiz kişiler tarafından kullanılan 50 yabancı plakalı araca el konuldu. Bu arada Bulgaristan ve Romanya Avrupa Birliği'nin Schengen bölgesinde kara sınırlarına da dahil edildiler. Sıla yolunda artık Bulgaristan'da ve Romanya'da rutin kontrol bekleme olmayacak. Ancak bazı araçlar durdurulup aranabilir. Çünkü bizim kaptırdığımız altınlar Bulgar ekonomisi için hayati önemli. Avrupa Birliği Macaristan'a ayırdığı fonlardan 1 milyar avro kesinti yaptı. Viktor Orban'a iyi oldu. Zırt pırt her şeyi veto ediyordu, duruyordu. Küstüğün dağın odununu kesmeyeceksin derler bizim oralarda. O zaman sana para da yok dediler. Elon Musk Almanya'da açıkça aşırı sağcıları destekliyor. İngiltere'de de potaya girdi. Orada da bir aşırı sağcı psikopat var. Onu da destekliyor. İşçi Partisi'nin iktidara gelmesiyle iç savaşın kaçınılmaz olduğunu savundu. Ve İngiltere'de erken seçim yapılmasını istedi. Oldu canım. Para insanı küstahlaştırıyor. İyice saçmalamaya başladı. Yani sana mı kaldı Almanya'nın İngiltere'nin seçimlerine müdahale etmek? Elon Musk'ın sahibi olduğu Tesla marka bir otomobil Las Vegas'ta tam da Donald Trump'a ait bir otelin önünde patladı. Bir ölü, 7 yaralı var. Teksas'ta da bir kamyonet kalabalığa daldı. 15'ten fazla ölü, onlarca yaralı var. Zanlı polis tarafından vurularak öldürüldü.
Yılbaşı Fransa'da da olaylı geçti. Kaçan bir arabanın çarptığı bir çocuk hayatını kaybetti. 1000'e yakın araç yakıldı ve 420 kişi tutuklandı. Bir adam da gürültü yapıyorlar diye 3 kişiyi bıçakladı. Sonra gidip polise teslim oldu. Zaten teslim olmasa yakalanması muhtemelen çok zor olacaktı. Rusya, Ukrayna üstünden Avrupa'ya sevk ettiği doğalgazı kesti. Moldova'da sanayi durma noktasına geldi. Avrupa genelinde de doğalgaz fiyatları bir günde %5 artış gösterdi. Buna rağmen geçen seneye göre hala daha ucuz ham doğalgaz. Rus gazı şu anda sadece Türkiye üstünden Avrupa'ya aktarılabiliyor. Avusturya'da koalisyon görüşmeleri sürüyor. Partiler yeniden buluştular ve vergileri mi arttıralım yoksa tasarruf mu yapalım diye tartıştılar. Belçika'da ise 85 hayvan hakları örgütü yılbaşındaki bu havai fişeklere karşı savaş açtı. Bu satışların ülke çapında yasaklanmasını istedi. Burada da aynı şekilde binlerce yaralı var. Hollanda'da kumar sitelerinin sponsorluk yapmaları yasaklanınca futbol kulüpleri darboğaza düştü. Çünkü oradan ciddi gelir elde ediyorlardı. Kumar çağımızda yeniden büyük bir hastalık olarak görülmeye başlandı. Özellikle Türkiye'de. Geçen İstanbul'a gittiğimde metroda baktım herkes bir oyun oynuyor. Böyle Candy Crush gibi bir oyun ama 10 kişiden 10'unun elinde zaten telefon var. Ama 5'i 6'sı bu oyunu oynuyor. Aynı oyunu. Dedim ne kadar popüler bu oyun neydi diye sordum. Meğer kumarmış. Böyle şeker diye bir oyun çıkmış. İnsanlar hem oyun hem kumar oynuyor. Çünkü ekonomik darboğaz bir umut arayışı ama olan maaşın da kaybedilmesiyle sonuçlanır. Sonra kredi çekelim, bankalara dünya kadar faiz ödeyelim, ailelerden borç isteyelim. Dön baba dönelim, dönelim aynı yere. Gerçek kumarbazlar asla kazanmak için oynamazlar. Zaten kazanamazlar. Kumarda her zaman kasa kazanır. Gerçek kumarbaz kaybedeceğini en başından bilir. Peki o zaman neden oynamaya devam eder? O hissi yaşamak için. O makinelerin, o ortamın büyüsüne kapılır. O esnada kendini mutlu ve özgür hisseder ama oradan çıktığında çok daha mutsuz bir hayatı olacağını da bilir. Hollanda'da da yılbaşı gecesi 270 tane araba ateşe verildi. Bu tüm zamanların rekoru oldu. Soran olursa yılbaşı kutlamaları deriz ama benim de arabamı yakmışlardı hatırlarsanız. Devletin bu işin sorumluluğunu alması lazım. Yani vatandaş arabasını evinin önüne park ediyor. Onu yaktırtmamak devletin görevi olmalı. Bu olayları saçma bir noktaya getirdiler. Öfkeli bir kalabalık oluştu, kontrolsüz, hiçbir beklentisi olmayan, kaybedecek şeyi olmayan, yani agresif şekilde sağa sola zarar vermeye çalışıyorlar sadece. Tabii ki bu çocukları suçlamak çok kolay ama sorumluların da tartışılması lazım. Yani siyaset hepsini hapse atalım, kurtulalım diyor. Hayır, bizim aslında bu siyasetçilerden kurtulmamız lazım. Zaten onlardan kurtulsak kimse araba falan yakmayacak. Demek istediğim sosyal adaleti sağlamak zorundasınız. Aksi halde bedel ödersiniz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Can Yücel başka türlü bir şey benim istediğim demişti. Yeni Türkü de en az bunun kadar muhteşem bir beste yaptı. Ne ağaca benzer ne de buluta.
Burası gibi değil gideceğim memleket. Denizi ayrı deniz, havası ayrı hava. Hoşçakalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.